Kesin çıkıyoruz. Kesin çıkıyoruz. Sen rahat. Sen en yakışıklı pozunu ver onlara ya.
Milletimizin azim ve kararlılıkla inşa ettiği Cumhuriyetimizin 102. Yılını kutladığımız bu görkemli akşama hepiniz hoş geldiniz. Şimdi sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve onun kahraman silah arkadaşları başta olmak üzere aziz vatanımız uğruna canlarını feda eden şehitlerimizin manevi huzurunda saygı duruşuna, ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Evet, çok kıymetli misafirlerimiz, hanımefendiler, beyefendiler, basınımızın değerli mensupları, Cumhuriyetimizin 102. yaşına erişmenin iftiharıyla Cumhuriyet kenti Karabük'te bir araya geldiğimiz bu anlamlı gecede hepinizi şahsım ve valiliğim adına sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Teşrifleriniz bu geceye güç, bu coşkuya anlam kattı. Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Asırlar boyunca boyunduruk altına girmeyi reddeden bir milletin hürriyet ve egemenlik mücadelesi bu toprakları kahramanlık destanlarıyla yoğurmuştur. Anadolu'nun her karış toprağı şehitlerimizin fedakarlığı ve gazilerimizin cesaretiyle anlam kazanmıştır. Hiç şüphesiz bu destanın en görkemli ve en parlak sayfası milletimizin özgürlüğe duyduğu sarsılmaz inanç ve iradesinin simgesi olan Cumhuriyet olmuştur. Cumhuriyet tıpkı emeğin başkenti Karabük'te yükselen demir çelik fabrikaları gibi alın teri, emek ve kararlılıkla inşa edilmiş milletimizin ortak iradesinin abidesi olmuştur. Cumhuriyetimizin 102. yılına bugün bizler yalnızca geçmişin şerefini hatırlamakla kalmayıp geleceğe olan sorumluluğumuzu da omuzlarımızda hep birlikte millet olarak hissediyoruz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün yaptıklarımızı asla kafi göremeyiz. Çünkü daha çok ve daha büyük işler yapmak mecburiyetinde ve azmindeyiz sözünde ifade ettiği azim, bugün Türkiye Yüzyılı vizyonuyla karşımıza çıkan 2053 ve 2071 hedeflerimizin de temelini oluşturmaktadır. Bizler bu kutlu hedeflere doğru ilerlerken sanayisiyle emeğin başkenti, üniversitesiyle bilim ve gençliğin merkezi, kültürü ve tarihi dokusuyla ülkemizin aydınlık geleceğine ışık tutan Batı Karadeniz'in kalbi, Cumhuriyet kenti Karabük'ümüzün Türkiye Yüzyılı vizyonumuza omuz vermesiyle millet olarak ve Karabüklü hemşerilerimizle birlikte iftihar ediyoruz.
Vatanımıza, milletimize ve aziz cumhuriyetimize hizmet aşkıyla çıktığımız bu yolda Cumhuriyetimizi korumak, güçlendirmek ve gelecek nesillere daha büyük ve güçlü bir Türkiye bırakmak için var gücümüzle çalışacağımızı buradan bir kez daha tüm Karabük'ten tüm Türkiye ve dünyaya ilan ediyoruz. Bu manada en büyük önceliğimizin şehrimizin huzur ve güvenliği olduğu bilinciyle hareket ediyoruz ve çalışmalarımızı bu doğrultuda yoğunlaştırıyoruz. Devletimizin sarsılmaz kudretiyle Karabük'te istikrar, huzur ve güven iklimini güçlendirmeye, bugün olduğu gibi bundan sonra da her türlü milletimizin birliğine, beraberliğine, kardeşliğine, bağımsızlığına göz diken terör örgütü ve hain yapılanmalara karşı sarsılmaz bir irade ile mücadele etmeye, milletimizin birlik ve beraberliğini, kardeşliğini bozmak isteyenlere asla geçit vermemeye devam ediyoruz. Bugün burada bizlere emanet edilen Kutlu Cumhuriyet mirasını ilelebet yaşatma inancımızı daima diri tutmayı ve bu büyük emaneti korumayı milletimize ve tarihimize karşı en şerefli görevler arasında sayıyoruz. Bu duygu ve düşüncelerle başta Cumhuriyetimizin banisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere İstiklal Harbimizde kanıyla, canıyla, inancıyla bu toprakları bizlere vatan kılan kahramanlarımızı ve aziz şehitlerimizi ve gazilerimizi rahmet ve minnetle anıyorum. Ruhları şad olsun. Batı Karadeniz'in kalbi Cumhuriyet kenti Karabük'ümüzde Cumhuriyet Bayramımızın coşkusuna teşrifleriyle katkı sağlayan siz kıymetli misafirlerimize tekrar şükranlarımı sunuyorum. Cumhuriyetimizin ebedi ve sarsılmaz ışığının yolumuzu aydınlatması dileğiyle hepinize en derin sevgi ve saygılarımı sunmaktan onur duyar, tekrar Cumhuriyet Bayramımızı tebrik ediyorum.
Dolgun bir yanda, yiğit yaşar gururunda, aşıklar destan yazar dağlar. Alem kurban benim yurduma. Kuzusuna, kurduna, Yunus'una, Emrah'a, bütün alem kurban benim yurduma. Başladı benim memleketim. Yeniden doğdum ben. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Her köşesi cennetin, ezilir yanar içim. Bir başkadır benim memleketim. Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.